Yemelik tariflere kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi sebzelerim var önümde bugün. Sizlere çok ekonomik, pratik, güzel bir tencere yemeği yapıyorum. Sadece birer adet sebze var içinde ve her evde olan malzemelerle pratik, lezzetli, sağlıklı bir yemek yapıyorum. Önce sebzelerimi doğrayarak başlıyorum. Çok büyük doğramayacağım. İlk önce patlıcanımı şöyle tuzlu suyun içinde bir 10-15 dakika kadar bekleteceğim. Daha sonra kabağımı küp halinde doğrayacağım. Patatesimi, domatesimi ve biberimi çok ince doğrayacağım. Burada böyle 2 kaşık kadar, 2 yemek kaşığı kadar minicik kıymam var. Siz koymayabilirsiniz de. Ben bu defa böyle yapmak istedim. Böyle bir kaşık kadar salçam var, yemek salçam, domates salçası. Siz biber de koyabilirsiniz ama ben sadece bunu yakıştırıyorum içine. Soğanım var, 2 tane böyle minicik sarımsak var, havucum var ve maydanozum var en son üzerine koymak için. Şimdilik bu kadar. Siz hızlandırılmış olarak göreceksiniz az sonra. Bir ayrıntıyı da paylaşmak istiyorum sizinle. Ben soğanlarımı daima tencereye koyduğumda, tencere yemeklerinde hiç yağ koymadan önden sadece biraz bir 5 dakika kadar sadece tencerede kavuruyorum. Bu hem soğanın içine kıyma koyduğunuzda ya da başka bir şey koyduğunuzda sulanmamasını önlüyor, hem de o zamanı çok uzatmıyor. Soğan ne kadar çok yağla ilk etapta birleşirse o kadar çok sulanıyor ve hemen kızarmıyor. Bu minicik böyle bir dipnot gibi olsun size. Daha lezzetli oluyor soğanı eğer yağsız sadece tencerede döndürdüğünüz zaman. Şöyle bir 5 dakika yetiyor. Bunu paylaşmak istedim sizinle. Hemen akabinde kıymayı koyacağım içine. Ve daha sonra aşama aşama izleyeceksiniz zaten. Çok pratik bir yemek arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi önden böyle soğanlarımı koydum. Biberi ve soğanı. Bunu koyma amacımı az önce de söyledim. Soğanlar çok fazla sulandığı için arkadaşlar böyle ilk önce bir yağ dökmeden kavurmak daha mantıklı ve yemeğe daha güzel lezzet veriyor. Hem soğanın o acı tadı da gitmiş oluyor. Hem de uzun süre o sulanması ve işte suyunu toplaması çok zaman aldığı için zaman kaybı oluyor. Böyle çok lezzetli, deneyin, beğeneceksiniz. Şöyle bir 5 dakika kadar görüyorsunuz zaten hemen suyunu başladı bırakmaya.
Sanırım görüyorsunuz, rengi böyle buğulu gibi oldu, şeffaflaşmaya başladı. Suyunu da çok güzel böyle topladı. Şimdi hemen bu minicik kıymamı koyuyorum içine. Biraz da onunla şöyle bir karıştırıyorum. Kıyma suyunu çeksin istiyorum biraz. Biraz da onunla kavuracağım. Bu yöntem çok güzel bir yöntemdir. Muhakkak deneyin. Daha sonra yağı koyduğunuzda daha lezzetli olduğunu göreceksiniz. Gördüğünüz gibi 2-3 dakikada kıymamla böyle yağsız kavurdum. Suyunu çekti her ikisi de. Şimdi yemeği daha lezzetli yapacaklar, emin olabilirsiniz. Çok değişikmiş ya da nasıl böyle bir şey demeyin. Deneyince anlayacaksınız, çok güzel oluyor. Ben böyle biraz çok az 2-3 kaşık kadar zeytinyağı koyuyorum. Ve çok az da ayçiçek koyuyorum. Bir kaşık kadar. Zaten bu kadar da kafi. Fazlası çok baygın bir tadı olur çok yağlı olduğunda. Ve hemen havucum çok sert olduğu için sert bir sebze biliyorsunuz. Hemen havucumu koyuyorum. Şu tencerenin şuralarına sakın yanmış diye bakmayın. Bu görüntü çok doğal, çok normal. Önden yağsız pişirdiğimiz için soğanımızı ve çıkıyor. Korkmasın sakın gözünüz. Gördünüz mü renklerin güzelliğini? Yani böyle daha iyi bu yöntem. En iyi sebze pişirirken bu yöntem. Ve salçamı koyuyorum hemen arkadaşlar. Şöyle. Biraz da onunla kavuracağım. Yani tencere ya da düdüklü fark etmez. Yapılış sıralaması böyle olduktan sonra her yerde pişirebilirsiniz. İsterseniz fırında bile pişirebilirsiniz arkadaşlar. Her şeklinde güzel oluyor. Bir sebze ile yola çıktık. Ne kadar bereketli bir yemek oldu. Öğrenciler muhakkak bunu denemelisiniz. Yapamam demeyin. Ben biliyorum harikalar başardığınızı. Benim de çocuklarım var. Öğrencilik hayatları oldu. Yeter ki isteyin, yapabilirsiniz.
Bu kadar arkadaşlar ve üzerine hemen maydanozumu da koyuyorum. Şöyle. Ben top karabiber kullanıyorum. Tadı daha güzel oluyor. Ve şöyle patatesimiz, bak bunu unutuyorduk patatesimizi. Ve şöyle patatesimiz var. Onu da koyuyoruz. Ben şöyle top karabiber kullanıyorum. Tadını daha güzel yapıyor. Siz isterseniz başka baharatlar da kullanabilirsiniz. Ve çok az, böyle çok az pul biber koyuyorum. Kendi yaptığım pul biberimden. Renklerin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Maydanoz, patlıcan, kabak, domates. Renk harmonisi gibi oldu. Muhakkak denemelisiniz. Çok pratik, çok basit. Bayılacaksınız eminim ve hemen en son tuzunu koyuyorum. Şöyle ben 1-1,5 tatlı kaşığı kadar koyacağım. Benim kaşığıma bu arada aldanmayın, çok küçük bir kaşık. Siz tabii nasıl istiyorsanız damağınıza göre tatlandırabilirsiniz yemeğinizi. İstediğiniz baharatı da atıp çeşnilendirebilirsiniz. Affedersiniz, konuşamadım. Kusura bakmayın. Ve şimdi suyunu vereceğim. Düdüklüyü kapatacağım. Yaklaşık 10 dakikada yarım su bardağı kadar sıcak suyla yaklaşık 10 dakika kadar pişecek. Baştan buharı çıkacak. Hemen kapatıyorum. Bir böyle işte 10 dakika kadar da kısık ateşte pişiriyorum ama suyu çok az olması gerekiyor. Çünkü kabak su salacak. Domates su salacak. Yani susuz gibi durduğuna bakmayın. Yarım çay bardağı suyla pişer. Tabii siz normal tencerede nasıl pişireceksiniz? Onu siz kendi göz kararınıza göre ayarlarsınız. Tabii ki yemeğim sadece bu kadar değil arkadaşlar. Tencereden 1-2 kaşık kadar size sunum için ve görmeniz için çıkardım. Gördüğünüz gibi hafif, sağlıklı, pratik, sindirimi rahatlatan nefis bir yemek oldu. Hem de birer adet sebzeyle ekonomik bir yemek oldu. Umuyorum dener ve beğenirsiniz. Kanalıma abone olur ve beğenip desteklerseniz çok sevinirim. Şimdiden hepinize afiyet olsun.